Selamlar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. İstanbul'da yaşıyorum. on dokuz yaşındayım. Bu kanalda Minecraft oynuyoruz. Skywars. Hadi Arda. Hadi Arda, hadi Arda. Hadi Arda. Hadi Arda. Arda ne yapıyorsun? Arda ne yapıyorsun? Tamam tamam, süperiz. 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 Tamam, güzel güzel güzel. İki kişi kaldık. Survival Games. Bir arkalasak var ya akarız ya. Tamam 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 tamam. Har harbi hallettik, harbi hallettik. Lan, heh, süperiz. Süperiz. Süperiz be. Ve e, türlü türlü mini game, mini game, Minecraft mini game. Bu mini game'leri craftrise, sonoyuncu ve Hypixel gibi serverlarda oynuyoruz. Ve dahası da e, bundan sonraki zamanlarda da kanalımızda e, survival serileri ve e, Minecraft'la ilgili ilginç bilgiler olacak. E, bana destek vermek isterseniz, kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız çok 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 mutlu olurum. O zaman görüşmek üzere.